Arkadaşlar, bu kedi de bizim bahçede büyüdü. Arabanın altında geldi bize. Kocaman olmuş. Benimle her gün oynuyor. Heh, yemek yedi. Görüyor musunuz, göbek büyük. Çok şeker bir kedi. Orta boy, yani orta yaşında, daha genç bu. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ben nereye gidiyorum? O da peşinde oynamak istiyor. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Ne yapacağız seninle? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız seninle? Ay tek yatacaksın mı? Ben seni seveyim mi? Seveyim mi? Seveyim mi? Gel. <laughs> Ay, ısırıyor. <laughs> Niye ısırıyor beni? Niye ısırıyorsun? Oh. Ha? Sen niye ısırıyorsun beni? Gel. Gel sen. Gel buraya. Gel. Ne yatıyorsun? Tamam da yatıyorsun be. Göbeği seveceğim. Ama niye? Hem korkuyor hem oynamak istiyor. Oy oy oy. Bir sürü problem. Ne yapacağız? O problemi nasıl çözeceğiz? Ha? <laughs> Renk çok güzel. <laughs> Siyah beyaz inekler var ya, onu hatırlatıyor bana. Gel gel. Hem oynamak istiyor hem çok korkuyor. Gel. Bazen yemek geç verince ısırıyor, geçiriyor beni. Tamam, tamam. İzin veriyor musun? Veriyorsun. İyisin. Gel. Hem istiyor oynayayım hem korkuyor. Gel, gel, gel. Gel buraya. Çok şeker. Gel. Ay, ay. Ay, oynayacağız mı? Oy, oy, gel. Gel, gel, seninle oynayacağız. Gel, gel. <laughs> Çok şekersin. Gel. Gel korkak tavuk, gel. Sen, gel, seni seveceğim böyle. Seveceğim. Gel. Gel, gel. <laughs> Çok korkak. Gel. Seveyim seni, gel. Gel. Aa, gel. Konuşuyor benimle. Gel. Oh, kendi mi geldin? Tamam, tamam. Bir şey yapmıyorum. Gel. Gel, gel. Gel sen, leke var çenesinde. Çok şeker bu. Müthiş. Kedi isteyenlere verelim. Ay canım kuzu. Çok güzel ve şey yapılı bir kedi olacak. Patileri görüyor musunuz? Kocaman bir pati. Şeker benim, şeker. Sen benim şeker misin? Gel seni seveceğim. Gel. Gel seveceğim seni kuzu. Gel. Yeşil gözlüm. Yeşil gözlüm benim. Gel. Gel buraya. Ben uzak. Bak bak uzak. Gel sen. Sen gel. Sen gel, ben seni seveceğim. Gel.
Gel gel. Gel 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 gel. Gel. Aa, seveceğim seni, gel. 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 Korkak tavuk. Gel gel. Gel gel. <laughs> Gel. Gel seveyim. Gel. Aa, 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 oynayalım. Hem oynayayım, <laughs> oynayalım hem sevmek istiyor. Ne istiyorsun? Sevilmek. Ha? Arabayla mı oynayacaksın? İyi, aferin sana.